Merhaba arkadaşlar, bugün Punkel Petis oynayacağız. Petis nasıl? İngilizce yazıyor arkadaşlar, bilmiyorum. Böyle bir oyun oynayacağız. Em, herkes bir tane video yaptığımda herkes yaz, e, yorum yazdım ki isminizi yazın, isminizi yazın. İşte sonra arkadaş olalım, tam oyunda işte savaşalım. Onu işte e, yazacağım yukarıda ya da aşağıda falan yazarım. E, sonra arkadaş oluruz. Sonra da başka oyunlar oynarız ya da oyun oynarız. Evet. Şimdi videomuza başlayalım. Başlamadan önce lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Ya da yoruma istediğiniz oyunu yazın. Hemen onu oynarım. Şimdi başlayalım. Konsoldan oynuyordum. Oo, çok da oynayamıyormuş. Hemen Minson. Göre yaz, bilmiyorum ki görebiliyor musunuz? Bakayım. Siz daha iyi görün diye bir şey yapacağım. Şimdi görüyorsunuz biraz belki. Şimdi biraz sıkıcı gelebilir ama çok zamanım yok diye baş, em, bunu çekmem gerekiyordu. Ama yarın ya da em, yani yarın belki daha güzel çekebilirim. Belki şey çekebilirim. E, box videosu. Boxing Battle. Bilmiyorum doğru söyledim ama yeşil takım bitirecek. Ve em, hiç video atmıyordum. Çünkü arkadaşlar yani tatildi. Em, ödevlerimi yapmam gerekiyordu. Öğretmen bize şey verdi. Bir tane kitap, kitabı bitirmemiz gerekiyordu. O kadar çoktu ki. O kitabı nasıl hemen bitireceğimi bilmiyordum. Onun için video çekemedim. Onun için çekemedim işte. Ama inşallah daha fazla çekeceğim. Abo.
Düştüm ya. Ve ım, daha kişi benimle arkadaş olsa daha güzel şeyler çekeceğim. Aklımda o kadar güzel şey var ki. Onun için de çok kişi lazım. Ben de şimdi üç kişi benimle arkadaş olmak istiyor. Yorumda gördüm. Kana- kanalıma girip shorts'a girip orada görebilirsiniz. Sonra yani işte katabilirsiniz. Bu em, yoruma yazabilirsiniz isminizi. Ben de em, yapayım. Ya da arkadaşlar em, bir tane oyun var. Em, işte orada işte hastane var, doktor ve polis. O bir tane alarm çaldığında herkes değil yani böyle saldıracaklar. Polisler de onlara şey yapmaları gerekiyor. İşte deli ha- hastane. Yani sen öyle de deli hastane orası şimdi deli hastanesi, şimdi deli do- e, hastalar var. Onlar deli e, saldıracaklar bize. Bize onlara saldırmamız gerekiyor. Yani onları e, vurup onları bir yere kilitlememiz gerekiyor. Sonra e, X P kazanıyoruz. O zaman da şey e, level kasıp yeni karakter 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 konuşamadım, karakter al, alabiliriz. O, o videosunu da çekeceğim. O da ekiple çekebiliriz de. Çok arkadaşım oluyorsa. Arkadaşlar G B C'yi tanıyor musunuz? Ee, bazı tanıma, tanımayan kişiler de var. Tanıyan da kişiler de var. G B C A, alta koyarım. Ee, şey bilmeyen kişilerin kanalına gidip abone ya da like atabilir. Onu o kadar seviyorum ki. Brawl Stars'ta bugün Türkiye Türkiye birinci olduğu kupasında um, isterseniz görebilsem ben genel çünkü ben Almanya'da yaşıyorum. Yani göz göstermek yani um, ben Almanya'da yaşıyorum diye görünmüyor. Ama siz görebilirsiniz. Kaç ki?
Em, ben de em, ben çok bir şey yapacağım. Videolarıma Brawl Stars videoları çok yapacağım. Ve em, biz şey ablamla telefonu değiştirdik. Yani yani değiş yani an, benim telefonum annem aldı. Eski telefonumdan yine şey ablam telefonunda oynuyordu. Onun daha fazla kupası var. Artık yani bin, bin değil de yani yani var. Benden daha çok var. İşte onunla ım, Almanya birinciye gitmeye çalışacağım. Lütfen arkadaşlar yüz abone olalım. seksen üç aboneyiz. Şimdi yüz abone olalım. Lütfen. Hayır, bomba atıyorum. Bekleyin. Bekleyin. Aklıma bir şey geldi. Ne oldu ki? Çok saçma. Bekle. Ya. Burası neydi? Ha. Ne oldu? He? Evet arkadaşlar, istiyorsanız yorumlara yine söylüyorum. İstediğiniz oyunlara yazabilirsiniz. Evet, yazabilirsiniz. Ben, ben de şekerim oyundaki ama Roblox'un tek oyundakini söyleyeyim. Brawl Stars videosu da gelecek. Belki yarın gelir. Bekleyin. Oha, bekle bekle. Ne alaka? Öldüm. Ama canım çok az, canım çok az, canım çok az. Oh şükür.
Ha? Bizim yerimize mi gelmiş? Bir de arkada da biri var. Bak görüyorum. Yok yok. Ne alaka ya? Aman ya. Ya bizim tarafımıza çok kişi geldi. Ulan nasıl gelebiliyor ki onu anlayamadım. Çok. Niye vuramıyorum ki? E bunlar bizim yerimize nasıl gelebiliyorlar? Ya ben bunu iki yıldır ya iki saat öldüremiyorum. Canım bile gitmiyor. Bir de beş kere üç kere falan vurdum. Aa, şükür öldü ya. O hile nerede ya? Adam o kadar iyiydi ki. Adam dil yapıyordu. Yine mi arkada var ya? Bunu nasıl gelebiliyor ki? Ben onu anlayamıyorum. O da öldü. İkimiz de öldük.
Ya yine mi bu geldi ya? Oha, öldü. Nasıl öldü ki? Ya bu ne zaman bitecek ya? Bak bu nasıl geliyor? Oh my god ya. Hadi yeniyorsanız yenin. Ya, ya da bir sene olsa yenelim. Nasıl yeneceğiz ki? Herkes burada. Herkes yıkmaya çalışıyor. Bunlar nasıl geçebiliyorlar ki? Onu anlayamıyorum. Ben de bilsem ben de geçeceğim de. Ne ne? Yani ne alaka? Ya hadi. Çok çok. Evet, çıkacağım, geleceğim çünkü arkadaşlar um, oyun bitmiyor. Yine aynı yere mi geldim? Evet. Ne başka bir yere. Ya bunu hep aynı, ben bir şey yapacağım. Bu ne? Hep, hep yeniyorlar. Ben altında kaldım.
Arkadaşlar ben e, kapatacağım. Yine, e, yine kayıta gireceğim arkadaşlar. Yani oyun bitmiyor. Onun için kapatacağım. Yine e, açacağım. Tamam arkadaşlar. E, bir tane buldum. Yine. Şimdi bu sefer mavi takımdayım. Abi bekle, bu, bunu alabiliyorum. Alabiliyor muyum? Evet. Hayır. Tek tek iki tane, tek iki tane, tek iki tane. Tek bunları getirdiğimde mavi takımda alabiliyorum. Aldım. Tamam, şimdi dört üstün kalmam gerekiyor. Çok. Yine mi geldiler ya? Şükür. Öldürdüm. Ben bunları kırmaya çalıştır, çalışacağım. Çünkü kıracağım işte. Yine adam vuruyor ya. Arkada mı biri var? Evet. İçinde bile. Şimdi dışında. Tam orada. Niye olmadı? Niye olmuyor? Adam bomba atıyor. Yine geldi ya.
Bu videoya elli like geliyorsa komik video çekeceğim. Yani, yani komik videolara yani komik videolara bakacağım. Ağzıma su alacağım. İşte ve şey ben şey ve doksan abone oluyorsunuz. Şimdi seksen üç yüz doksan yüz olmaya çalışıyorum ama doksan istiyorum sizden. Ben niye el, böyle YouTube'cular isterler ya böyle elli bin, yüz bin ya da iki bin. Ben niye az söylüyorum? Çünkü hiçbir zaman alakası etmiyor. Ve abone. Abone atıyorsunuz da çok az. Onu da tek shorts atıyorsunuz. Hiç videolarıma like ve e, abone atmıyorsunuz ki tek shortslarıma aslında şeyimi atın. E, videolarıma. Arkadaşlar biraz kötü gelebilir e, ekran. Ama arkadaşlar e, daha güzel çekebileceğim. Bilmiyorum ne zaman ama çok çok uzun süre sonra. Çünkü arkadaşlar kumbaramda para biriktiriyorum. Bir tane araba şeyi almak istiyorum. Yani em, nasıl diyeceğim ki? Türkçesi nasıl diyemiyordu ki onun? Bu arabada şey var ya. Neydi ya ismi? İşte böyle arabada bir şey var. Onu em, em, böyle YouTube'cular otobüs sürerken falan çekiyor. Sizin aklınıza gelmiştir. İşte ondan em, alacağım ve kamera. Size daha iyi çekim yapayım diye. Ya yine mi orada ya? Bekle bu iş nasıl gelemiyor ki? Aa bekle burada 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 burada. Nerede? Ha buradaymış. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Çünkü yani hmm, hani okula gideceğim. E, kapatmam gerekiyor. Ama yarın güzel bir video çekeceğim. Onun için görüşürüz. Ve abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz.